Bir on dakika sonra on beş dakika sonra
Konfederasyonu Türkiye üyeleri. Sadece Ankara'da değiliz.
Dolandırabilir. Bunlar önemli. Yani yöntemleri, sizin de bildiğiniz yöntemler varsa ben birazcık konuya uzak.
Özellikle dikkat etmeleri konusunda vatandaşlarımızı hep uyarıyoruz. Sizlerin aracılığıyla e, iletmeye çalışıyoruz. E, görmediği bir yerden e, kesinlikle internetten alışveriş yapmasını uygun görmüyoruz konfederasyon olarak. Neden diyeceksiniz? Çünkü firmayı görmüyor, e, arabayı görmüyor, sözleşmeyi görmüyor. E, görmediğiniz bir kişiye para yatırılmasını istemiyoruz ve dolandırılmasını istemiyoruz. Sebepleri şunlar, açıklamak gerekirse. E, internetteki e, alışverişler, mesela örneğin benim firmamı kopyalayıp bir tane uzantı veriyor. Uzantıdan e, benim firmadaki araçlarımı göstererek karşıdan para toplanıyor. Bu da e, kapora dolandırıcılığına lanse ediliyor. Kiraladıkları araçların mutlaka video görüntülerini, fotoğraf görüntülerini almalarını istiyoruz. Çünkü araçlarımızda G P R S sistemi var. Maalesef merdiven altı çalışan firmalarımız e, bu e, tuzağa vatandaşlarımızı düşürebiliyor. Bu nasıl oluyor? E, bir aracı kiraya veriyor. Yaklaştığı zaman, yani araç teslimatı yaklaştığı zaman G P R S ile uzaktan motoru durdurarak arıza yaptı süsü verip vatandaşlarımızdan ek para talep edebiliyorlar. Buna çok dikkat etmeleri lazım. Bunun da e, yolu kurumsal firmalar. Gözüküyor mu? Alabildin mi?